Eğer kalp krizi geçirdiğini düşünüyorsan bir kere telaşlanmayacaksın, sakin olacaksın. Ya bende bir tuhaf, acayip bir şey var. Tuhaf. Ben aman heyecanlanayım, kapılayım ne olur. Çünkü tansiyonu yükseltmemen, çarpıntının artmaması lazım. Önce bir sakin ol. Oturduğun yerde duvara yaslan ve yere otur. Ayakta durma. Bu çok önemli. Sakın yatma. Direkt duvara yaslan. Bu çok çok önemli. İkincisi, bunu önemse. Genelde insanlar bunu önemsemiyorlar. Ne demek o? İşte adam kalp krizi geçirdiğini düşünüyor ama su içerim geçer, 2 dakika beklerim geçer, dinleneyim geçer. Dakikalar kaybediyorsun. Bir an önce 112 ara. Kendine yakın, en yakın kardeşin, annen, baban, teyzen, karın birini ara ve mümkünse hoparlörü aç. Mümkünse o arada kapıyı açık bırak ve olduğun yerde bekle. Ne yapmamalısın? Esas soru bu. Ne yapmamalısın? Yürüyerek taksiye gidip acile gitme. Sakın yürüme. Sen yürüdükçe kalbin olan rezervini yiyorsun ve enfarkt alanı büyüyor. Kalp daha çok enerjiye ihtiyaç. Zaten damar tıkalı, kan gelmiyor zaten. Şurada damar tıkanmış. Sen şimdi yürüdükçe şu kadar olan enfarkt oluyor bu kadar. Yürümeyeceksin. Ben öyle ayaklarıyla gidip hastanede ölen, kalp masajı yapılıp geri döndürülemeyen çok hasta biliyorum. Ben bunu geçen bir televizyonda bir beyin cerrahına, doktora muayeneye giden hasta tam merdivende göğüs ağrısı oluyor. Oturduğu yerde bayılıyor. İşte o yürümemesi hayatını kurtardı. Sonra hasta geri döndü. Bu çok çok önemli.